Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da operatör adı iPhone telefonlar için nasıl değiştirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Avatar veya büyük harflerle, ikisi de büyük harfler olacak. Avatarı da büyük olabilir, değiştir de büyük olacak. Bunlardan ikisinden birini yazıp boşluk bırakın. on beş karaktere kadar istediğinizi yazıp kırk beş kırk beşe gönderin. Hemen servisi kullanılır. Ee, bunu gönderdikten sonra onay S M S'i gelecek. Onay S M S'ine de onay verdikten sonra iPhone cihazınızda operatör adını değiştirebilirsiniz. Tabii ki bundan selfie'ler faydalanıyor. Türk Telekom Selfie olduktan sonra bundan faydalanabilirsiniz. Onun dışında dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dört Türk Telekom müşteri hizmetlerinden de detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.